Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün size bir video daha beraberiz. Bu videomuzda Lucky Patcher uygulamasıyla nasıl rootsuz e, ne derler ona, hile uygulama için satın alma yapabileceğimizi göstereceğiz ücretsiz. İlk önce uygulamamızı açıyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi rootsuz şey. Buradan uygulamamızı seçiyoruz ve düzenle diyoruz. Düzenle dedikten sonra düzenlenmiş A P K oluştur diyoruz. Ve satın alma ve lisans A P K'yı tıklıyoruz. Ve yeniden oluştur diyoruz. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, düzenledi. Tamam diyelim. Sonra buradan kaldıralım. Evet diyelim. Bunu ben çok denedim kaldırmadan oluyor mu diye ama olmuyor. İlla kaldırmamız gerekiyor. Yani bu şey yaparken uygulamayı yeni indirin, yani verileriniz gider. Öyle diyeyim. Sonra buradan oluştur ve yükleye tıklayın. Ve Lucky Patcher klasörüne girin. Sonra Modified ve A A. Sonradan buna tıklayın. Yükle deyin. Ve evet deyin. Sonra açalım. Sonra hani uygulama içi satın almamızı yapalım. Ve böyle bir şey çıkıyor. Öge ücretsiz alınsın mı diye. Buna evet dersek alır. Ve bu hani mesela bir atıyorum bir oyun oynuyorsunuz. Marketten bir para alacaksınız. İşte ne yani gem alacaksınız. Böyle hep hep yani hep almak istiyorsanız ve bunu hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız şu seçeneği işaretliyorsunuz ve evet diyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman bu bu arayüz bir daha çıkmaz. Gördüğünüz gibi bunu tık tık yaparsak gördüğünüz gibi bir daha çıkmıyor. Burada da göstereyim.
Evet arkadaşlar. Uygulamamız böyle. Son bir şey daha söyleyeyim. Bu online oyunlarda çalışmaz. Clash'ta falan yani. Yani öyle şey yapmayın. Denemeyin boş boşuna. Ben çok denedim. Ama belki olabilir yani. Ama çok düşük ihtimal. Evet arkadaşlar, neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.